Merhabalar. Nasılsınız bakalım? Bugün sekiz Nisan Perşembe güncellemesine bakacağız arkadaşlar. Ee, ben bir göz gezdirdim. Pek bir şey yok gibi ama bakalım hemen. Evet, açamadık. Şöyle bakalım. Evet. Ee, Ramazan etkinlikleri başlamış arkadaşlar. Moradon town bölgesinde bulunan N P C aracılığıyla yirmi dört saat geçerli yüzde yirmi X P, yüzde iki N P, üç yüz E P ve üç yüz ağırlık özelliklerine sahip Ramazan amblemleri alabilirmişiz arkadaşlar. Amblemler her gün saat dokuz ile altı arasında alınabilirmiş. Bakalım neredeymiş? Geçen de yaptılar. Ya burada. Buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra şöyle takıyorsunuz. Hop, yükseliyor. Ama perinin yerine takıyor tabi. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Özellikleri de yirmi X P, üç yüz E P, üç yüz ağırlık, iki de e, N P arttırmış. Tamamdır. E, The Beginning of a New Adventure üç görevinde olan bir sorun düzeltilmiş. Bu arkadaşlar e, C Z'den aldığınız sonra E M C ya da Lüferson'a geçip verdiğiniz böyle taşlar ve ring, değişik bir ring şeyi vardı görevi, o olması lazım. E, D K C eşyasında Rebirth basılamama sorunu, basılma sorunu düzeltilmiş. Artık Rebirth olacak herhalde. Rep'ten yürütürler diye herhalde basmamışlardı. Herhalde artık Rebirth olacak. Tamam, bunu da düzeltmişler. Bakalım. N P C asetli olan Pathos Glove ve S C satış etkinliği sona ermiş arkadaşlar. N P C aset üzerinden Ibex ve Crisis Pot satışı başlamış dört hafta boyunca. DISC Premium yani D C Premium aktifken N P C aset ile konuşursanız indirimli fiyatlar Ibex ve Crisis Pot'ları alabilirsiniz. Tabi bu D C Premium aktifken satın aldığınız Ibex ve Crisis Pot'lar takas edilemez ve satılamazmış arkadaşlar. Hemen bakalım. Ben bu anı bekliyordum. Ibex almam lazım. Çünkü V S attığım adam, ben sağ tıkla bunu basıyorum yedi yüz yirmiyi. Adam takır takır Ibex basıyor. Sonra yeniyor. Allah'tan birazcık para biriktirdiydim. Bu, bu anı bekliyordum arkadaşlar ben de. Vallahi bir elli mi gözden çıkartıyorum. İndirimli indirimli diyor. D C Premium'umuz da var. Geçelim bakalım asete. Evet, burada bir Ibex. Ibex kırmızı olan. Şöyle bakalım. Asma alan elli beş M diyor. elli M var. Hemen gidelim arkadaşlar. Bir beş M daha çekelim koşa koşa. Ben bu anı bekliyordum. Altında da yüzde doksanlı bir şey gördüm. Büyük ihtimal o da yeni. Bakarız. Bu da çok, yani geçen sene de bu vardı. Hatırlarsınız ki benim e, Mage P K videomda da görebilirsiniz. Büyük ihtimal gidip aşağılarda bir yerlerde video. Yani Geçen seneki aynı muhabbeti getirmişler arkadaşlar. Şöyle asset, Ibex diyoruz. Ibex, yes diyoruz. beş bin tane verdi büyük ihtimal. Evet, elli beş bine aldık. Bir de okuyalım üstünü. D C Premium varsa. Ha, bunu yazmıyor tabi. Ha, şöyle yazıyor. elli beş K, elli beş M diyor. Ulan indirimsiz fiyatını da söyleseydim bari de. Neyse, uzatmayalım. Almış bulunmaktayız arkadaşlar. Bu şekilde yer kaplamıyor. Sadece bir on beş yer kaplıyor. Bunu alıp böyle direkt buraya atabiliyoruz. elli beş ol-, olması iyi. Yani bir şey diyemiyorum beş bine. N P C Aset üzerinden yüzde doksan Scroll eşyasını satın satışa sunulmuş arkadaşlar. Dediğim gibi o şöyle yüzde doksan X kaybıyla mı kaldırıyordu o, yanlış yapmayayım ama. Bu da altmış M. Yani bir yanlış olmaması açısından neredeydi bu? Şöyle bir alalım. Ben öyle biliyorum da yanlış olmasın şimdi. Hani öldüğünüzde tabii başka oyunlarınkini açmaması lazım. Aynen. Yani dediğim gibi öldükten sonra yüzde doksan X P kurtarıyor. yüzde onunu kaybediyorsunuz. Ee, ben yanlış bilgi vermeyeyim diye dedim. Çünkü biz normalde işte yüzde yüz S C falan diye okuduğumuz için öyle a-, akılda kalmayabiliyor bazen. Pot kullanırken oluşan cooldown süresi ve efektiyle ilgili uyuşmazlık sorunu giderilmiş. Ha, bastığı gibi dönüyor bu mu? Güzel. Bak, hemen görebiliyorsunuz. Ee, Port ve Kuryan sınıflarının Transformation kullanılması halinde Ronarkland haritasında, haritasına geçtikten sonra yaşanan görsel hata düzeltilmiş. Felankor öldürüldüğü zaman İsilyon katına ışınlanma kapısına yapılmış olan indirim sona erilmiş. Bazı eşyalarda text hataları giderilmiş ve yazı, bazı yazım hataları güncellemeleri yapılmış arkadaşlar. Yani bu kadar. Başka bir şeyimiz yok. Güncellememiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.